Taksici kardeşim, ne demek kısa mesafe almıyorsun? İstersen 500 metrelik mesafeye dahi almalısın. Yoksa polisi çağırırım, haberin olsun. Kısa mesafeye taksici kardeşimiz beni kabul etmeli mi? Peki gerçekten 100 metrelik 500 metrelik mesafeye taksici kardeş sizi kabul etmeli mi? Taksi şoförüyle çektiğimiz çileler bitmeyecek diyeceksiniz. Ama onlar da bizim çilemizi çekiyorlar değil mi? Kolay bir meslek değil. Fakat taksici kardeşlerim, müşteri seçme nedir Allah aşkına? Taksicilik bir kamu hizmetidir ve hiçbir taksici kısa mesafe olduğu için, seni beğenmediği için ya da keyfi olarak yolcuyu reddedemez.
Ne tarafa gideceksin?
Havaalanı abi.
Orası da çok uzak ya.
Tamam metroya at, ben metroya giderim, boş ver.
E orası da çok yakın.
Kanuna göre müşteri almayan taksicilere idari para cezası kesilir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsan taksinin plakasını al. En yakın polis karakoluna veya beyaz masaya şikayette bulun. Ayrıca büyükşehir belediyelerinin mobil uygulamalarını kullanarak bildir. Ve yakında bir taksi durağı varsa durak yetkililerine de ihbar et. Fakat şuna dikkat et. Sakın sinirlenip kendini boş yere üzme ve kesinlikle taksiciyle tartışmaya girme.
Seni o vites koluna oturturum topuzda kaldırmadan. Bir güzel omuzundan 3'ten 4'e 4'e 3'e atarım.
Haklıyken haksız duruma düşmemek için sakin ol. Plakayı not al ve hakkını resmi yollarla ara. Taksici kardeşim, şimdi değdi mi yaptığın iş?
Biz sanıldığı kadar agresif insanlar değiliz. Şakalar makalar bizde havada uçuşuyor.
Unutma, işini düzgün yaparsan hem müşteri memnun olur hem de kanun her daim senin yanında olur. Herkesin hakkına saygı gösterdiğimizde işlerin daha adil ve kolay yürüdüğünü asla unutmayalım. Unutma, ben senin avukatın.